Ünsal'a yakalanmadan buradan çıkmamız lazım. Acil bir plan düşünmemiz gerekiyor yani.
Düşünelim yani. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi sen gidiyorsun bir yerden bir ankesörlü telefon buluyorsun. Tamam mı?
Oğlum bu zamanda nereden bulacağım ben ankesörlü telefonu ya?
Şevket bir karşı gelme yap dediğimi işte ya. Bul bir yerden oğlum. Numarayı çaktırma. Ünsal'ı ara söyle. Bir yerde olduğumu söyle tamam mı? Oraya doğru yönlendir onu ondan sonra da o şey.
Bakın size arkadaş getirdim. Geç şöyle.
Vay hocam hoş geldin ya. Bizim kazalar da birikmişti.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen ya
Yok artık.
sen niye geldin? Nereden geldin ya? Allah ya sen ne istiyorsun benden kardeşim?
Hocam sizin burada ne işiniz var ya?
Bak bak bak. Bir de soruyor dalga geçer gibi. Benim başıma ne geldiyse hep senin yüzünden geldi.
Hocam bir sakin olun. Bir yanlış anlaşılma var. İnsan bir hoş geldin der ya.
Yok ya. Bir de sana hoş geldin mi diyecektim. İnşallah buraya girişin olur da çıkışın olmaz. Ben çıkacağım. Bir yanlışlık oldu da.
Ya aynı durum benim için de geçerli. Bir yanlış anlaşılma var ortada.
Ha tabii tabii. <laughs> Sahte hoca olduğunu anladılar değil mi? Tıktılar içeri seni buraya.
Ya hocam ne alakası var? Ne biçim konuşuyorsunuz? Sahte hoca, mahte hoca hiç yakışıyor mu? Ayıp oluyor ya.
Allah Allah sen ne anlat sahipten be? Yüzsüz sahtekar hoca. Meczup.
Kesin be kesin.
Memur bey bakın ben bu adamdan şikayetçiyim. Kendisi sahtekar hocadır. Hoca falan değil bu. O bir meczup. Asıl hoca benim. Tamam mı?
Ne saçmalıyorsun dayı?
Ya ben suçsuzum diyorum kardeşim bakın. O suçlu olan bu. Meczup olan, sahtekar hoca olan o. Ben gerçek hocayım. Ben camiyim. Ben imamım. Ya ben hocayım ben. Cemaat beni bekler kardeşim.
Bana bak, kes sesini. Geç otur yerine. Zaten işim gücüm var. Bir de seninle uğraşmayayım.
Ya o zaman beni buradan al kardeşim. Ben bu adamla aynı yerde duramam tamam mı? Beni götürün buradan ya da onu götürün. Başka hücrelere falan koyun. İşte bekçi, gardiyan, şişt, bak bak bak. Polis, komiser, mübaşir.
Of Zehra neredesin ya? Hadi Zehra aç şu telefonu.
Alo Selin, Ziya Hoca'nın başı dertte, acil yetişmem gerekiyor.
Ziya Hoca'nın başı dertte mi? Zehra ne oldu?
Selin'cim sonra konuşalım mı? Çok acil durumum.
Tamam bak hemen ara beni tamam mı? Bak sakın unutma.
Tamam canım, bay bay.
Tamam bay bay.
Amirim bacanağının Ziya Hoca'nın nesi varmış?
Ya mahallede biri iftira mı ne atmış ona? Önemli bir mevzu değil yani. Ulan şu bacanakla bir türlü tanışamadık Levent ha. Yani kısmet karakolaymış.
Her şey kadir kısmet bir.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Bana bak lan, yola bak.
Amirim Selin Hanım arıyor. Amirim Selin.
Lan! Lan! Oğlum! Ne yapıyorsun lan? Öldürecek misin lan bizi geri zekalı?
Hadi Levent hadi. Ya bari sen aç şu telefonu ya. Hah. Alo Levent. Ay bir an var ya hiç açmayacaksın sandım. Levent şu an biriyle konuşmaya o kadar çok ihtiyacım var ki. Vallahi konuşmasam çatlayacağım o derece yani.
Tamam Selin Hanım. Tamam hemen geliyorum. Ne zaman? Tamam. Tamam geliyorum. Amirim Selin Hanım beni çağırıyor. Benimle konuşmak istiyormuş.
Selin seninle konuşmak istiyor. Oğlum yanlışlıkla aramıştır seni.
Olur mu amirim ya? Benimle konuşmazsa çatlayacakmış. Nefes gibi muhtaçmış bana. <laughs> Buldu tabii benim gibi ejderhayı. <laughs> Amirim ben gidiyorum. Kusura bakmayın.
Lan nereye? Manyak lan bu. Manyak yani.
Lan manyak! Nerede indiğinin farkında mısın lan?
Amirim siz gidin Ziya Hoca'yı kurtarın. Ben de Selin Hanım'la konuşayım. Birbirimize ayak bağı olmayalım. Hadi.
Lan oğlum Selin'e nasıl gideceksin lan sen?
Günlerin içinden koşarak koşarak gideceğim amirim. Selin!
Manyak lan bu.
Tamam abi gidiyorum, itmesenize.
Konuş bana.
Tamam abi gidiyorum. Allah Allah.
Abi arkadaşı paketledik getirdik. Gerekli izahatı yaptık, top sende. Geç lan geç. Zor iş bizimki be.
Arkadaşların söylediğini iyice anladın mı lan?
Anladım gibi.
Ne demek lan anladım gibi ha? Ne demek lan anladım gibi? İyice anlayacaksın. Gidip ifadeni değiştireceksin. Hoca beni dövmedi diyeceksin. Hocadan özür dileyeceksin. Ne muhterem adamsın diyeceksin lan. Anladın mı lan?
Anladım abi, tamam kızma. Ben gideyim ben o zaman.
Lan.
Tamam.
Yürü.
Tamam.
Lan.
Hocam sizin ne işiniz var burada ya? Hayırdır?
Ya bir de soru soruyor ya.
Sorma kardeşim bana. Sen bana hiçbir şey sorma ya. Ya benim başıma ne geldiyse hep senin yüzünden geldi be.
Ya ne alakası var şimdi hocam? Sizin burada olduğunuzu ben nereden bileyim? Benim ondan bile haberim yok. Allah Allah. Ne yaptım ben size ya?
Ya ne yapacaksın ya? Daha ne yapacaksın ya? Hayatımı kararttın. Ben senden kaçtıkça sen beni gelip buluyorsun ya. Her yerde beni buluyorsun ya.
Hocam biraz sakin Allah aşkına. Ne yapalım? Nasip işte. Ya ben de istemez miyim beni gördüğünüz yerde mutlu olacağınız bir şekilde karşılaşmayı ama olmuyor işte. Ne yapalım?
İstemem kardeşim. Seni gördüğüm an ben mutsuz oluyorum. Hani Allah'ım o günleri yazdıysa yazmaz olsun. Bozsun yazdığını.
Yani hocam, hocayım diyorsunuz ama bazen gerçekten çok cahil cahil konuşuyorsunuz ya. O nasıl bir laf şimdi Allah yazdıysa bozsun. Allah hiç bozacağı şeyi yazar mı hocam?
Memur Bey.
Evet.
Ben daha önce de gelmiştim hatırlarsınız Tonguç.
Yine mi darp edildin yoksa? Kardeşim sen darp edilmeden duramıyor musun? Nedir?
<laughs> Yok öyle değil. Ben sabahki şikayetimi geri alacaktım.
Nasıl? Hangi şikayetini?
Ziya Hoca beni dövdü demiştim ya. Yok ya yok öyle bir şey. Ben şikayetimi geri alacağım.
Çocuk oyuncağı mı lan bu? Şikayetini geri alacakmış. Seni kim getirdi bu hale peki?
Bana şey çarptı memur bey.
Neyi çarptı?
Güneş çarptı. Ben her mevsim böyle olurum.
Ulan bana bak. Zaten darp edilesi bir tipin var. Bir de ben darp etmeyeyim şimdi seni. Seni Ziya Hoca dövmedi mi?
Yok canım beni kimse dövmedi.
Ulan o zaman bu kadar işimizin arasında ne diye bizi meşgul ettin? Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Pardon.
Alın atın şunu içeri.
Nasıl ya? Memur bey bir saniye ne alakası var canım içeriyle?
Götürün, götür. Gözüm görmesin. Polisle oyun oynanmayacağını öğrensin.
Ciddi misiniz?
Sus. Münafık. Dini senden öğrenecek değiliz. Sahte hoca. Bak görürsün. Diyanet işlerine kadar gideceğim. Şikayet edeceğim seni. Yakalattıracağım, attıracağım, tıktıracağım içeri seni. Eğer de bunu yapmazsam bana da Azmi Hoca demesinler.
Hocam içerideyiz zaten. Daha ne yapacaksın ya?
Burası sana yetmez. Hapislere attıracağım seni. Hapishane yetmez. Hücreye tıktıracağım. Ne hücresi ya? Zindanlara attıracağım seni. Yedikule zindanlarına. Hatta en karanlık zindanlara attıracağım. Ah yazıyorum buraya. Görürsün.
Yazmana gerek yok. Ünsal bulursa beni zaten attıracak.
Ya bugün ne bereketli bir günmüş ya. Nezarete habire birini getiriyoruz. Dışarıdan gören de parti var zannedecek. Geç geç.
Ne işin var lan senin burada?
Mafya babası arkadaşını rica etti. Ben de şikayetimi geri aldım. Anladın mı niye burada olduğumu?
Ulan oğlum şikayetini geri aldıysan burada olman gerekmiyor. Komiserin odasında olman lazım. Ne diyorsun sen be?
Gittim gittim oraya da gittim. Allah Allah ya, hesap soruyor bir de. Sana ne kardeşim, niye buradaysan buradayım. Hayret bir şey ya. Hem sen bana sataşmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
Çocuk doğru söylüyor. Ya senin karşına kim çıkarsa başı yanıyor ya. Bak bak. Çocuğu da başını yakmışsın.
Değil mi ama ya? Bak ben bu amcayı hiç tanımıyorum ama çok güzel konuşuyor.
Ulan oğlum cevap versene. Şikayetini geri aldın diye mi attılar seni buraya? Ben niye çıkmıyorum o zaman? Bir konuş lan!
Konuşmazsam ne olacak? Yine mi döveceksin?
Ulan sana attım dayak.
Gelme, gelme! Gelme!
Bir dakika dur ya! Dur! Dur bir dakika! Dur ya! Allah Allah! Ya beni meselenize ortak etmeyin kardeşim.
Bak bu amca asılı bir suçluya benziyor. Yemin ediyorum başına bela alırsın ha.
Kardeşim ben hocayım, hoca. Cami hocası.
Sen de mi hocasın? Bak nereye düştüm ben ya?
Hasbinallah. Ya sadece ben hocayım. Bu sahte hoca. İmitasyon.
Sahte mi? Ne diyor bu ya?
Ya meczup işte. Ne dediğini bilmiyor ki.
Meczup mu? Yemin ediyorum gelme üstüme. Salarım vallahi. Aşısı da yoktur bunun.
Meczup olan o. Ben hocayım. Tamam tamam. Meczup olan o. Gerçek hoca benim.
Ne oluyor lan burada? Bu gürültü ne? Sen çıkıyorsun. Şikayetin geri alındı.
Oh be. Adalet bu işte. Zaten bir hocanın da darp suçundan burada olması çok saçma değil mi?
Hadi çık hadi.
Hadi.
Memur Bey bir dakika. Bir dakika açar mısınız kapıyı?
Niye?
Çıkamıyorum.
Ne güzel işte.
Allah Allah.
Bir müddet çıkamayacaksın.
Ya, yanlış adamı götürüyorsunuz. Asıl çıkması gereken biri varsa o da benim.
Adam iftiraya uğramış. Sense fuhuştan buradasın.
Ne? Fuhuş mu? Ya hocam sen ne yapıyorsun ya?
İftira. Cemaat dinliyor. Fuhuş muş yok. İftira.
Allah Allah kurtarsın hocam.
Otur oturduğun yerde. Sana gelince komiserimin emriyle polisi meşgul etmekten ve suçsuz birisine iftira atmaktan bu gece buradasın.
Ya memur bey kardeşim, ben bir hocayım hoca. O meczuptu. Çıkartın beni buradan. Çıkartın diyorum. Ben hocayım ya. Hoca olan benim. Meczup olan o. Hoca meczup. Hoca meczup. Hoca meczup. Hoca meczup. Gerçek hoca benim, anladın mı? Gerçek hoca benim.
Tamam, tamam. Tamam ya.
Meczup olan o.
Tamam.
Meczup olan, meczup olan o.
Birader ayırsana be.
Meczup olan o. Anlamıyor musun? Meczup olan o diyorum.
Abi hocam sensin.
Ha!
Şöyle özgürce sokaklarda yürümek ne büyük nimet. Bizimki kaldı içeride, salacaklar mı acaba? Ana yengenin ne işi var burada ya? O da geldi, buyur.
Enişte, çok teşekkür ederim geldiğin için.
Zehracığım. Rica ederim hayatım. Lafı bile olmaz. Bacanağa yardım edeceğiz.
Ne yapacağız lan şimdi? Bu niye geri geldi şimdi ya? Acil bir şey yapmam lazım.
Sen daha çıkmadın mı?
Yok. Tuvalet ne tarafta acaba?
Hemen solda.
Sağ ol.
Ya bak Zehra. Ya bu kadar üzülme. Ben şimdi bir durum tetkiki yaparım. Durum neymiş öğrenirim. Yani yapacağımız neyse yaparız.
Merak etmeyin komiserim. Mevzu tatlıya bağlandı.
Nasıl yani?
Ya nasıl olacak? Şu şikayet eden arkadaş var ya, şikayetinden vazgeçti. Hem hocamız gibi muhterem bir insan hakkında böyle saçma sapan bir şikayette bulunduğun için çok büyük günah işledi. Arkadaş hatasını anladı komiserim.
Bir yanlışlık oldu belliydi zaten.
Yani ben yine de bir duruma bakayım. Ziya Hoca'nın çıkış işlemlerini hızlandırırım böylelikle.
Teşekkürler enişte.
Ya rica ederim, lafı bile olmaz. Ya Zehra, sonunda şu bacanakla bir tanışacağım ya. Yani kusura bakma, böyle geldik düğüne de sarhoş falan ayıp oldu, öyle tanıştık ama şimdi gerçekten tanışalım. Affedersin. Kim bu ya? Gizli numara. Efendim?
Kosmer Ümsal. Kertenkeleyi yani adamını kıskıvrak böyle kelle paça yakalamak istiyorsan hemen Nurtepe'deki viyadüğün altındaki karanlık kuytuya gel.
Kertenkele mi?
Evet. Bak bence çabuk ol. Anında dakik çıkman lazım. Adamın kaçırabilirsin. Orada duruyor şu an.
Sen kimsin kardeşim?
Bir dost.
Kim?
Dost lan dost. Ne biçim kosmersin dost. Bir dost.
Manyak mı lan bu? Kimsin kardeşim sen ya? Kimsin ya? Herif kertenkele diyor ya.
Of, Ünsal geldi gelecek. Şevket bu işi halledemezse yandım ben ya.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Burada da mı çıktın karşıma kardeşim sen ya?
Ne oldu hocam, saldılar mı size?
He. Suçsuz olduğumu anladılar, bıraktılar.
Ulan bu sefer yakalayabileceğim mi bu adamı?
Arkadaş ne kıl komisersin sen ya. Çık git hadi. Herkes çıktı bu çıkmadı be.
Yok ya, kafa buluyor benimle. Ya doğruysa? Yok yok. Kesin dalga geçiyorlar. Ya, ama gitmezsem... İçim içimi yiyecek gitmezsem.
Sayın komiserim, çıkınız gidiniz. Birine karşı böyle şöyle çık lan git diyeceksin ama diyemiyorsun ki adam komiser. Ona çıktı vallahi.
Hadi.
Bıraktılar mı, tamam mı?
Evet, bir yanlış anlaşılma olduğunu söylediler, bıraktılar.
Çok sevindim.
Sağ olun.
Çok geçmiş olsun hocam.
Sağ olun Kenan Bey, teşekkürler.
Sizin için çok endişelendim.
Sağ olun Zehra Hanım, benim için buralara kadar zahmet ettiniz. Hadi gidelim.
Kardeşim toprağı öpsene, özgürlüğün tadını çıkarsana. Toprak yok gerçi ama.
Abartma Şevket ya, abartma. Sanki yıllardır mapus yatıyoruz. Bir karakola girdik çıktık.
Çok geçmiş olsun hocam. Allah bir daha göstermesin.
Eyvallah. Azmi Hoca.
Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallah. Ya birinden kaçıyorum, birisi çıkıyor karşıma ya. Artık düşün yakamdan, yetti be. Allah Allah. Yani sizden uzak olan Allah'a yakın olur. Bırakın yakamı. Tövbe tövbe.
Dur hocam, hocam, dur.
Hocam sakin.
Gitme, gitme hocam.
Gidince
dur. Allah'tan bu sefer es geçti.
Direkten döndü.
Vallahi yırttı.
Görmedi herhalde.
Hocam kusura bakmazsınız, bir şey çok merak ettim.
Buyurun.
Siz Betül Hanım için adam mı dövdünüz?
Yok canım, ne alakası var ya? Olur mu öyle şey? Yani sonuçta ben bir din adamıyım, bana yakışmaz öyle bir şey yapmak.
Ben de zaten öyle inandığım için çok şaşırdım.
Ya bu Tonguç denen <clears throat> Yani Tonguç Bey midir nedir işte. Ya bu Betül Hanım'a layık olmayan birisi. Ben de bunu tesadüfen öğrendim. Öyle olunca bir görüşeyim, bir nasihat edeyim dedim ama adam artık kendine mi yediremedi, ağırına mı gitti, ne olduysa iftira attı yani bana anlayacağınız. Mevzu bu.
Bu kadar yani.
E tabii canım, yoksa öyle kavga mavga dövmem falan söz konusu olamaz.
Anladım.
Yok ulan işte. Kimse yok.
Boşu boşuna geldim buraya.